Var ya, bir hikaye anlatırlar. Ahmet Muhammed adlı bir kitapta. Ayna, aynacı varmış, bir aynacı dede, biliyor musunuz o hikayeyi? <clears throat> Adam bir tane ayna satıyormuş da böyle. Ondan sonra e, çok acayip bir ayna var. Adam zengin, bir de bir tanesi ayna almak için girmiş oraya. Aynalarım dedi ne kadardır yani? Benim aynalarım üç çeşittir demiş. E, Allah Allah demiş. Ayna aynadır gösterir. Hayır demiş. Benim aynam üç tane farklı şey gösterir. <clears throat> Bir ayna çeşidim var. Hiç kimse bunu alamıyor diyor satın. Alamadı diyor. Alanı da görmedim diyor. Ben çok zenginim diyor. Alırım diyor ya. Bir ayna var sıradan vereceğiniz parayla. Bir ayna da var diyor. E, verilebilir ama veren olmadı diye alanlar oldu dedi. E, peki göster dedi. Bir baktı ayna, kendisine baktı gördü. Ha bu ben. Bu, bu, bu bizim memlekette de var demiş ayna. Tamam demiş. Bunun fiyatı normal. Bir de başka ayna gösterdi. Bu baktı ki çocukluğunu gördü. Çocukluğunu, annesini, doğumunu, ağlamasını falan bir hoş olduğu yere yığıldı. Geçmişi gösteren aynaymış o. Bunu alanlar çok azmış. Yığıldı, kalktı. <clears throat> Çok etkilendi. <clears throat> Bunu alabilirim ama demiş. Üçüncü aynayı merak ediyorum. Bakmasan iyi olur demiş. Bakmak istiyorum demiş. Peki demiş. Bir vermiş, geleceği gösteriyor. Bir baktı ki geleceği. Düşmüş, ölmüş. Ne anlattım? Hem doğru mesela merak acayip bir şey. Gelecekten sana haber verse, geleceğini görsen acaba ne olurdun şimdi? Aman ya Rabbi, bu soruyu kendime soruyorum. Allah'ım beni affet. Allah'ım affet diye yalvarıyorum. Allah sizi de affetsin. Allah müminleri de affetsin. Hazreti Nur talebelerini affetsin. Allah merhamet etsin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine hatırına affetsin Allah'ım. Muhammed'in senin yanında değeri ve kıymeti hatırına affet ya Rabbi. Yani kabirde, kabirde ve haşirde başımıza gelenleri bilsek böyle mi olacaktık? Böyle mi olacaktık? Bir gece kabirde olsak sonra dönsek geri böyle mi olacaktık? İşte gelecek aynasını göremiyoruz.